Merhaba, ben Yusuf Portakalcı. on beş yaşındayım, dokuzuncu sınıfım. Doğa Koleji'nde okuyorum. Bir de profesyonel olarak satranç oynuyorum. Türkiye Yıldızlar Satranç Şampiyonası'nda U on beş genelde ikinci oldum. İlkokulda başladım, ikinci sınıftaydım. yedi yaşındaydım. Bir hocam vardı, bana satrancı öğretti. Hoşuma da gitti. Ondan sonra e, biraz ciddileşti oynamam. Ondan sonra da işte böyle turnuvalara katılmaya başladım. Ailem vardı en başta. Annem, babam, hocalarım vardı ailemden sonra. Arkadaşlarım vardı. Ee, her türlü desteği aldım. Satranç oynarken şimdi maça odaklanıyorsun. Ne bileyim, rakibin hamle yaptığında o sırada düşünürken aklında başka hiçbir şey olmuyor. Sadece tahtaya bakıyorsun, oynayacağın hamleyi düşünüyorsun. Bu da diğer bir sürü şeyden dağılmanı sağlıyor. Yani sadece oraya odaklanınca bir de sevdiğin için daha zevkli oluyor. Direkt ilk üçe girmeyi, yani turnuvaya başlamadan önce ilk üçe girdiğini hayal etmek bence gayet motive ediyor bir insanı. Çünkü turnuvaya daha başlamamışım, ne olacağı belli değil ama ilk üçe girdiğimi hayal edince böyle gaza geliyorum. Önce bir kafamı boşaltıyorum, bir rahatlıyorum. İçimden de böyle başaracağıma inandığım için başaracağım falan diye tekrarlamaya başlıyorum. Başaracaksın Yusuf gibi. Ondan sonra kafamı dağıttıktan sonra konuma bakıyorum ve öyle rahat kafayla düşününce zaten otomatik hamleler gelmeye başlıyor aklıma. Turnuvaya gidiyorduk. Turnuva Çanakkale'deydi. Uçak yolculuğu değil, otobüs yolculuğu yapıyorduk. Biraz uzundu. Ben de o akşam neredeyse hiç uyumamıştım. Şimdi ilk tura gidiyorum. İlk rakibim de şimdi benden zayıftı, benden güçlü değildi. Oynarken bir de uykum vardı. Şimdi maçın başlamasına beş dakika kala ben böyle ellerimi arkaya attım. Yaslandım böyle sandalyeye. Sonra ben orada uyumuşum maç sırasında. Şimdi uyandım, baktım süremden yirmi dakika gitmiş. Dedim ya, uyuduğumu fark ettim o anda. Sonra oynadım. Ee, maç berabere bitti ama kazanmam gerekiyordu maçı. Ondan sonra işte böyle o turnuvaya kötü başlamıştım. Ama sonra turnuvayı çok iyi bitirdim yani, toparladım bayağı. Böyle çok kaybedince, maçları kazanınca böyle çok sevinip üzülmesinler. Ee, sonuçta maç, e, satranca çalışsınlar düzenli. Çalışınca zaten başarı otomatik olarak geliyor. Daha çok küçük olanlar, yani sekiz yaşında, dokuz yaşında, on yaşındakilere böyle e, çalışmalarını tavsiye ediyorum. Ama şöyle maç yaparak değil, çünkü maç yapınca e, tek maç yaparak gelişemez bir insan. Böyle e, kitaplardan, bilgisayarlardan, gerekirse o açılışın teorisine bakarak, taktik çalışarak böyle çalışmalarını tavsiye ederim. Öncelikli hedefim e, yirmi iki Nisan'da gerçekleşecek Avrupa Şampiyonası'nda e, şampiyon olmak. E, ondan sonra Grandmaster olmak istiyorum genel hedefim. E, bir de e, Magnus Carlsen'le maç yapmak istiyorum. Bir de şu anda ben milli takımdayım U on beş genelde ama ben genel milli takımda oynamak istiyorum. Türkiye'nin, e, direkt Türkiye'yi temsil etmek, herhangi bir yaşta değil.